Kahveyi şekerli dedim, sade yapmış. Neyse. Derman abi şimdi lafı çok uzatmayacağım. Çünkü sen de çok konuşmayı seviyorsun, ben de seviyorum. Biliyorsun abi belki haberini almışsındır, biz saatleri çaldırdık. Daha doğrusu şöyle diyeyim. Çingene Murat çöktü diyelim.
Abi şey soracağım. Sen bu annenin mezarı açacaktınız altın dişleri almak için. O ne oldu o iş?
Patates o iş.
Niye abi?
Gittik bir gece yarısı.
Ee?
Bizim şahımız yok mu?
Ha.
Onunla birlikte. Lan kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz. Bir türlü rahmetliye ulaşamıyoruz.
Şey mezarlık yamaçtaydı ya belki aşağı doğru kayma yapmıştır abi.
Bulduk bir şekilde. Lan baktım dişler yok.
Nasıl yok?
Nasıl yok abi?
Bizden önce biri açmış. Dört altın dişi alıp kaçmışlar.
Devre bak devre devre. Kaç gram vardı abi altın ne kadar ederdi yani?
Yani yetmiş seksene okuturdum ben onları.
yetmiş seksen ne abi? Daha fazla dört tane altın diş diyor ya.
Peki abi şey diyeceğim sana hiç öyle yani kim yaptı şüphelendiğin biri falan var mı? Benim aklıma biri geliyor çünkü de.
O aklına gelen çakal işte. Kim lan bu Çingene Murat? Bütün mahalleye çöktü.
Ya abi işte bunlar zamanında üç tane çingene geliyorlar abi mahalleye. Tamam mı? Ondan sonra diğer çingeneleri toplayıp bir çete oluyorlar. Gasp, hırsızlık her şey bunlarda. Bir de çingene de değil.
Nasıl Çingene değil?
Ya şok oldun değiller işte. Sen ayakta uyuyorsun abi.
Değiller abi. Hı. Derman abi çok iyi adam. Çok kalbi temiz adam ama işte bazı şeyleri kaçırıyor bence. Derman abi yanlış anlama yani.
Yok canım niye yanlış anlasın.
Neyse konumuza gelelim. Derman abi bize yirmi adet saat ver ödünç olarak. Bugün ayın kaçı?
on ikisi.
Diğer ayın on ikisinde al. Kaçtan veriyordun abi sen bize en son saatleri?
dört yüz elli dolar. Ama şimdi fiyatlar değişti. beş yüz yirmi beş dolar.
Abi ne yaptın ya? Niye fiyatlar değişti? Lütfen rica ediyorum ya. Dolar yerinden oynamadı, sen yüzde otuz koymuşsun.
Kaç tane istiyorsunuz siz?
Abi şöyle, bize sen yirmi adet ver.
Hı.
Tamam mı? Dediğim gibi parasını alacaksın zaten. İnanılmaz çevremiz büyüdü bak. Gözlerine inanamazsın. Bak kimler kimler bizden saat istiyor.
Lan bana bakın. dört yüz elli dolardan on beş adet veriyorum.
Eyvallah.
Bir aya alırım paramı. Lan bak bu sefer de bir şey olsun. Aramızdaki iş ilişkimiz var ya, bıçak gibi kesilir.
Eyvallah merak etme.
Abi şu gül kurusundan başka yok mu ya? Onu çok soran oluyor.
Onu sonra o gül kurusu deyince bak bir cinlerim tepeme çıktı şu anda.